Herkese merhabalar. Bugün sizleri Eskişehir Odunpazarı'ndaki kafe ve mekanlara götüreceğim. Haydi gelin beraber güzel bir tura başlayalım. İlk durağımız Cafe Rasta, daha doğrusu Cafe Rasta'nın yeni açılan ikinci şubesi. İlk şubeleri Kurşunlu Camii'nin hemen alt tarafında açılmıştı. Burası da Modern Müze'ye yakın bir yerde açılmış. O bölge yeni yeni kafelerin açıldığı, bu anlamda gerçekten zenginleşen bir bölge. O yüzden bence Cafe Rasta da buraya yakışmış diyebilirim. Ardından da kafenin içini sizlere göstermek istiyorum. İlk şubelerine gidenler varsa, işte gezilerle gelenler veya Eskişehirli olup gidenler varsa üslubunu, tarzını biliyorsunuzdur zaten. Çok güzel, kendine has bir tarzı vardı. Onu da videoda yer verdim, göreceksiniz. Burası da aynı şekilde son derece nostaljik, son derece orijinal, kendine has, böyle bizleri biraz eskiye de götüren ama eskinin bu dokusunu da bozmadan bizleri eskiye götüren bir mekan olmuş. Çok da güzel bir bahçesi var. Çok büyük değil kesinlikle. Minik bir bahçe ama ferah, güzel, hafif böyle müzik tınıları gelen, muhtemelen burada da yine bir canlı müzik formatı olacak diye ben düşünüyorum. Çünkü çok yeni açılmış bir kafe. Yani bir hafta 10 gün falan oldu diyebilirim. Oradan da Om In'e gidiyoruz arkadaşlar. Odunpazarı Modern Müze'nin kafesi burası aslına bakarsanız. Modern Müze'yi gezmenizi kesinlikle öneriyorum. Daha önce paylaştığım Odunpazarı videolarında zaten yer vermiştim. Şurada görüyorsunuz. Burası Modern Müze. Burası da oranın kafesi. Burayı sizler için çekmek istedim arkadaşlar. Çok gerçekten burası da çok özgün bir mekan. Yani bu burada bahsettiğim kafelerin gerçekten birbirinden yani birbirine benzer pek bir noktası yok. Hepsi böyle farklı farklı kendi üslubunu, kendi özgünlüğünü ortaya koymuş mekanlar. Modern Müze'nin kafesi de gördüğünüz gibi işte bu yatak şeklinde oturma alanları, salıncak şeklinde masaları az sonra göreceksiniz. Ve buradaki lezzetler de genellikle vegan, işte katkısız, doğal, yani bu tarz lezzetler sunuyorlar. Böyle bir durumları da var. İşte gördüğünüz gibi duvarlardaki resimler, işte bu masa, orada bildiğiniz salıncakta oturuyorsunuz. Devamında işte böyle çalışma ortamları diyebilirim. Belki kalabalık toplantılar için olabilir, bilemiyorum. Uzun masalar var ve cam önü var. Üçüncü mekanımız Azbar. Burası açılalı biraz zaman oldu aslına bakarsanız. Buranın mantığı İstanbul'daki Dek'e benziyor. Bilmiyorum gittiniz mi ama yani birden çok mekan, birden çok işletme bir avluda buluşmuş oluyor. Yani pizza isteyen pizza yiyor, makarna isteyen makarna yiyor. İşte pastane bölümünü kullanmak isteyen keza oraya gidiyor. Çok güzel böyle tavukları var, kanatları var. O tarz şeyler yemek isteyenler yiyor fakat herkes tek bir alanda yiyebiliyor. Diyelim ki arkadaşlarınızla hepinizin zevkleri farklı. İşte az önce saydığım lezzetleri teker teker tercih ediyorsunuz. 5 arkadaşsınız diyelim. Hepiniz istediğiniz ürünü alıp orta alanda oturabiliyorsunuz. Yani buranın aslına bakarsanız olayı bu. Yani bu şekilde. Burası giriş kısmı arkadaşlar, pastanenin olduğu alan. Burada bir merdiven var ve buradan çıktığınızda da Odunpazarı alanının Manzarasına aslında çıkmış oluyorsunuz. Burada bir terasları var. Çok güzel. Burası kışın kapanabiliyor soğuk havalarda. Yazın da bu şekilde açık. Burası bildiğiniz Hasan Polatkan Atatürk Bulvarı'nın girişi oluyor ki atam da geldi. Gördüğünüz üzere burada da güzel bir manzara kenarında çayınızı içebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası Azbar'ın diğer kapısı aslında, çıkış alanı ya da giriş alanı da olabiliyor. Buradan Odunpazarı'na bağlanıyorsunuz. İşte burada da seramik evleri vesaireler, sanatsal şeyler var. Çünkü devamında sanat sokağı var buranın. Burası da böyle. Evet, şimdi bir diğer mekanımız olan Ayten Usta Aynalı Kahve şubesine geldik arkadaşlar. Aynalı kahve olmasından mütevellit her yerde ayna var. Ayten Usta'yı gelenler, şehir dışından gelenler mutlaka önerilerde duymuşlardır. Özellikle kahvaltısı çok meşhurdur. Biraz üst segmenttir. Ona göre de fiyatları var. Pahalılık noktasında biraz eleştirilen bir mekan ama gerçekten verdiğinizde alıyorsunuz. Burada da böyle doğal ürünleri var. Kendi ürünlerini üretiyorlar. Sirkeler, reçeller vesaire içecekler. Burada bir kapalı mekan var. Ben size açık kısmını çekeceğim. Burası arka bahçesi bakın. Böyle çok güzel şadırvan var. Yani çok da güzel bir yer. Bir uğramanızı isterim. Evet, bir diğer yer tabii ki Eskişehir dendiğinde nesiz olmaz? Çiğ böreksiz olmaz. Kırım Tatar Çiğ Börek Evi. Burada Sorpa isimli bir çorbaları var. Bu Tatarlara özgü bir çorba. Tabii ki Eskişehir'de de oldukça tüketilen bir çorba. Bunu denemenizi isterim. Burada ben kıymalı mantı tercih ettim. Çiğ böreği de gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Güzel ürünler var. Burası az önce videonun başında bahsettiğim Kafe Rasta'nın ilk şubesi arkadaşlar. Bu Kurşunlu Camisi'ne yakın olan şube. İçini görüyorsunuz. Gerçekten hayran olunası. İşte eskinin ve modernin birleşimi diyebilirim aslında. Şu an gördüğünüz o sahnede de etkinlikler oluyor. Mutlaka uğrayın. Burası Kurşunlu Kahvesi. Bu konak uzun bir zaman boş kaldı aslında. Bu bildiğiniz Odunpazarı bölgesindeki tarihi büyük bir konaktı. İçini restore ettiler ama aslında bozmadan işte gördüğünüz bu kafe meydana gelmiş oldu. Çok da güzel bir yer burası da. Burada da bu minnoş kediler çok dikkatimi çekti. Bunlar yeni yavrular. Şu an gördüğünüzün adı Mestan. Bu da bıyıklı çünkü gerçekten bıyığı var gördüğünüz üzere. Ve oradan devam ediyorum Ata Galeri. Ata Galeri atamızın çok güzel işte seramikleri, tabloları vesaire görselleri var burada ve bunun arka bahçesini de kafeye çevirmişler arkadaşlar. Burada da oturabilirsiniz diğer alanı gezdikten sonra. İşte çay kahve içebilirsiniz, dondurma yiyebilirsiniz. Açık hava özellikle akşam saatlerinde mükemmel oluyor. Şu an yaz olduğu için yaz sıcağı tabii ki bir şekilde zorluyor insanı. Ama gördüğünüz gibi salıncaklar, fotoğraf köşeleri çok da güzel. Bir diğer kafemiz 1932. Bu Sümer Mahallesi'nde de şubesi olan bir kafemiz. Çok da sevdiğimiz bir kafe. Odunpazarı'na Şube aşçılar. Yine burası da eski ve modernin birleşimi olmuş. Artık buna bir yönelim var Eskişehir'de. Ben onu gözlemledim açıkçası. Son dönemlerde böyle sanatsal, daha böyle sanatsal kafeler, daha böyle geçmişten günümüze bunu yoğuran kafeler olmaya başladı. Zaten Eskişehir'in kafeleri her zaman meşhurdur. Ama çok güzel, bilmiyorum. Gördüğünüz üzere burada bir döküm soba var. Kışın da tahminen bunu yakacaklar. Artık orada etkinlikler olacak. Bu avlunun içerisinde de sergiler var arkadaşlar. Bu sergileri de gezmenizi kesinlikle öneriyorum. Ve kafelerin ardından bir tane ücretsiz müze sizlere tanıtacağım. Ataol Behramoğlu Müzesi. Burada giriş saatleri, çalıştığı günler, açık olduğu günler pardon yazıyor. Gördüğünüz üzere kendisinin bağışlamış olduğu kitaplığı arkadaşlar. Hem müze hem de kendisinin kitaplığı buraya bağışlıyor Eskişehir Odunpazarı'na. Bunu çok güzel bir müze haline getiriliyor. Müze tamamen ücretsiz. Çok güzel gerçekten. Sözler vesaireler, bu kitaplar, işte kendi el yazısıyla yazmış olduğu şiirler, onlar sergileniyor. Ben gezmenizi öneriyorum. Özellikle çocuklarınız, gençler, sizler gelin ve görün. Odunpazarı müzeleriyle çok ünlüdür. Çok fazla müze var. Ücretliler var, ücretsizler var bu müzeler gibi. Burası ücretsiz bir müze. Sizlere öneriyorum. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer sorunuz varsa, öneriniz varsa mutlaka yorumlara bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.